Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere sabah, öğle, akşam her öğüne yapabileceğiniz, büyükten küçüğe herkesin severekten tüketeceği pamuk gibi puf puf kabaran harika köfteler hazırladım. Sebzeli köfteler yapıyoruz. Buyurun hemen tarife geçelim. İlk etapta hangi sebzeleri kullanmışım onu göstermek istiyorum. 2 adet patatese, 2 adet havuca, 2 adet de kabağa ihtiyacımız var. Bir tutam maydanozu ince ince olacak şekilde kıyıyoruz. Şimdi sebzelerimizi hazırlamaya geçebiliriz. Patateslerimizi rendenin ince kısmıyla güzel bir şekilde rendeliyorum. Burası önemli. Patatesi rendeledikten sonra mutlaka suyunu iyice sıkmaya özen gösterin. Hatta suyunu sıktıktan sonra dilerseniz bir süzgecin içerisine alıp salan suyunu da bırakmasını bekleyebilirsiniz. İyice sıkmanız gerekiyor avucunuzun içerisinde patatesleri. Hazırlık bölümlerini kesitler halinde paylaşmaya çalışıyorum. Olabildiğince videoları uzatmamaya çalışıyorum. Kendim de çok tez canlıyım. Fakat bazen ne gerek vardı rendelendiğini gösteriyorsunuz diyenler oluyor. İşitme engelli, görme engelli arkadaşlar da izliyor. Dediğim gibi olabildiğince böyle kesitler halinde vaktinizi almadan hazırlıyorum videolarımı. Kabağı da rendeledim. Kabağımızın da suyunu güzel bir şekilde sıkıyoruz. Sebzeyle hazırlayabileceğiniz sabah, öğle, akşam bütün öğünlerde rahatlıkla tüketebileceğiniz harika köfteler oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Bizim evde büyükten küçüğe herkesin severekten yediği bir lezzet. Tam bir yaz köftesi. Genelde ismine mücver deniyor. Fakat bence mücver değil, yaz köftesi bunun adı. Havuçları da güzelce rendeledim. Üzerine ince ince kıymış olduğum maydanozları alıyorum. 2 adet yumurtaya ihtiyacımız var. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu ya da karbonat kullanıyoruz. Elinizin altında hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuza ihtiyacımız var. Tuzu da damak tadınıza göre ayarlayın. Bir çay bardağı un ilavesi yapıyorum içerisine. Bir çay bardağı da mısır unu kullanıyorum. Eğer ki elinizin altında mısır unu yoksa doğrudan normal un da kullanabilirsiniz isterseniz. Kabımın içerisine almış olduğum malzemeleri aynı poğaça hamuru yoğurur gibi güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Yoğurma esnasında biraz hızlı olmanız gerekiyor. Çünkü suyunu tekrardan salmaya başlıyor sebzeler. Hızlıca yoğuruyorum. Dilerseniz şekillendirme yapmadan doğrudan kaşıkla da porsiyonlayabilirsiniz. Fakat ben şekilleri düzgün olsun istediğim için elimde böyle iki avucumda hafiften sallayaraktan porsiyonluyorum. Normal köfte gibi sert olmadığı için kusursuz çıkmıyor maalesef. Bu şekilde porsiyonlayabilirsiniz ya da kızartırken doğrudan kaşıkla da kızartabilirsiniz isterseniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış durumda. Ben elimi hafiften yağladım ve bu şekilde porsiyonlama işlemi yaptım.
Dediğim gibi kaşıkla da dilerseniz doğrudan kızartırken tavanın içerisine bırakabilirsiniz. Yarım su bardağı kadar sıvı yağına ihtiyacımız var. Yağımızı iyice mutlaka kızdırıyoruz. İyice kızdıktan sonra yağın içerisine bırakıyoruz köftelerimizi. Bir de çok fazla tombul yapmayın ki içi de güzel bir şekilde kızarsın. Gerçi içerisinde kabartma tozu ya da karbonat kullanıyoruz. İçi de güzel bir şekilde kızarmış oluyor. Çok fazla tombul yapmamaya da özen gösterin. Altlı üstlü iyice kızartmamız gerekiyor. Har ateşte kızartıyorum. Yağımız iyice kızmış olması gerekiyor ki yağ çekmesin. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarıyorlar hemen saniyeler içerisinde. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. İsterseniz sabah kahvaltısı için hazırlayın. Gün sofralarına bile yapabilirsiniz. Akşam yemeği için yanına sarımsaklı yoğurt hazırlayaraktan da yapabilirsiniz. Kızartmış olduğum köfteleri, mücverleri yağ havlu kağıt sermiş oldum. Tabağın üzerine alıyorum ki fazla yağını alsın. Kesinlikle yağ çekmiyor. İçerisinde un ve mısır unu olduğu için yağ çekmiyor. Yaptıktan sonrasında da zaten göreceksiniz. Muhteşem lezzetli oluyor. Yapıp denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka ama mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Şimdi sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Dilerseniz fırında da hazırlayabilirsiniz ya da yakın zamanda fırın içinde ayrıyeten bir video çekerim sizlere. Şimdi iç dokusunu göstermek istiyorum. Pişmişliğini göstermek istiyorum sizlere. İçi de bu şekilde. Yapıp denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın.